Ciğer pişireceğiz. Ateşimiz hazır. Şu gördüğümüz bu odun kömürüdür. Odun kömürü iyice yandığı zaman herhangi bir zararı olmaz. Ama diğer kömür olsa ciğeri pişirdiğimiz zaman zehirler yediğin zaman. Bunun yanma şekli kömürü topluyoruz. Üstüne biraz ateş bırakıyoruz. Sonra kendi kendine tutuşuyor. Çünkü çelik kömür olduğu için hemen tutuşur. Tutuşması 5 dakika sürüyor. 5 dakika sonra ateşimiz iyice şu kırmızı olduğu zaman açıyoruz ateşimizi. Ondan sonra ciğerimiz hazırlanıyor. Ondan sonra ciğerimizi atıyoruz. Şu ciğeri atıyoruz ateşin içine. Ondan sonra ciğeri attıktan sonra ateşimiz hazır ya. Üstüne pul biber serpiyoruz. Gördüğünüz Urfa üstüne pul biber serpiyoruz. Isot. Ondan sonra çeviriyoruz. Bittikten sonra yavaş yavaş ateş çok fazla gür olduğu zaman ciğeri yandırır ve acı eder. Ateş normal olacak. Çok fazla gür olmayacak. Yavaş yavaş eledikten sonra pişiriyoruz. Ciğerin içinde kuyruk yağı. Kuyruk yağı ciğeri kavrulur. Sonra daima sık sık çevirerek ciğer daha çabuk, daha güzel, daha kavrulur ciğer. Ve lezzetli olur. Birazdan pişince neler yapacağım. Evet.
Önce siparişin verilmesi gerekir tabii ki. Çeyrek, yarım, tam. Üzerine kağıtların serildiği masalarda bulunan ufak tahta ve keskin bir bıçak dikkatleri çeker önce. Çünkü bu tercihe göre ciğerin harici malzemelerinin sizin hazırlamanız için konulmuştur. Ciğer Urfalıların açık ekmek dedikleri lavaşın içinde önümüze indirilir. Ve yanında karşı konulmaz görüntüsüyle köpüklü Urfa ayranı vardır. Getirilen ciğer ekmeğin içine iyice yayılır. İçine yeşillik, baharat, limon, tuz ve tabii ki Urfa isotu koyulur. Ciğere pişmiş Urfa biberi de eklemek unutulmamalıdır. Sonra dürüm bir güzel sarılıp afiyetle yenmeye başlanır. Sadece ciğer kebabı yemek için Urfa'ya gelen pek çok kişinin olduğu, gelen önemli misafirlerin ciğercilere götürülerek ağırlandığı gözden kaçmayan bir gerçektir. Hatta bazı ciğerciler bu anlamda kendi dükkanlarına uğramış ünlülerin fotoğraflarını çerçeveletip duvarlarına asmaktadırlar. Bu da farklı bir ünlüler geçit resmini hatırlatmaktadır çoğunlukla.
Ne kadar çok ünlü fotoğrafı asılı ise duvarlarda, o kadar meşhurdur o dükkan. Anlayışı ve bilinciyle yapılan bir renkliliktir. Urfalılara birçok şeyi rahatlıkla beğendirebilirsiniz diyor bir yazar. Ama iki şeyi zor beğendirirsiniz. Bunlardan biri müzik, diğeri de yemek. Evet, gerçekten Urfalılara hem yemeği hem müziği beğendirmek oldukça güçtür. Kahvaltılarında, sahur yemeklerinde ciğer yiyen bu insanların bildikleri bir şeyler olmalı.
Ben bu lezzetten vazgeçemiyorum canım ciğerim.